Soru 2. Hasan tarlasına sadece portakal ve nar ağacı dikmiştir. Bahçesindeki portakal ağaçlarının sayısının nar ağaçlarının sayısına oranı 7/5'tir. Buna göre nar ağaçlarının sayısının bahçedeki tüm ağaçların sayısına oranı kaçtır? Portakalların nara oranı neye eşitmiş? 7/5. O zaman ben portakala 7'nin katı, nara da 5'in katı derim. Tüm ağaçların toplamı da portakal 7 kattı, nar da 5 kattı. 7 kat artı 5 kattan eşittir 12 kattır. Nar ağaçlarının sayısının tüm ağaçların sayısına oranı diyor. Yani ilk isteneni yukarı, ikinci isteneni aşağı yazıyoruz. Narın tüm ağaçlara oranı. Payda nar, payda da tüm ağaçlar olacak. Nara ben 5'in katı demiştim. Tüm ağaçları da 7 kat artı 5'in katın toplamından 12 kattı. O zaman 5 katın 12 katı oranı katlar birbirini götürürse 5/12 olur.